Ve yine Kur'an'ın başka bir ayeti diyor ki: Ya eyyühen nâsuttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Ey insanlar! Allah'a karşı gelmekten sakının. Bilmediğiniz iddialara kalkışmayın. Allah'tan çok korkun, Allah'ın himayesine girin. Meseleleri Allah'ın kıstasları içinde değerlendirin. Kendi görüş ve noktayı nazarlarınız istikametinde gitmeyin. Allah'ın himayesine, Kur'an'ın himayesine girin. O Allah ki halakakum min nefsin vahide. Sizi bir nefisten yarattı. Bir zincirleme, bir silsileden değil, tekamül silsilesinden değil, o silsilenin ortasında sizi meydana getirmedi. O sizi bir nefisten yarattı. Halk kelimesi maddeyi asliyesiyle, molekülüyle, atomuyla, her şeyiyle yaratmaya denir. Demek ki Allah Celle Celaluhu terkibini yaptı, zerrelerini bir araya getirdi ve ilk nefsi yarattı, yaptı. O ilk nefis Hazreti Adem'dir. Ve halaka minha zevceha. Zevcesini de ondan yarattı. Binaenaleyh bir ayet içinde iki mucizeyi anlatıyor bize. Bunlar sizin maddi ölçüleriniz ve esbabınız içinde değerlendirebilecek şeylerden değildir. Bunlar tamamen mucizedir. Allah'ın kudret eline isnat edilmedikten sonra anlamaya, kavramaya da imkan, ihtimal yoktur. Ama bunları söylerken şimdiye kadar müsbet ilmin, tecrübelerin bize gösterdiği şeyi düşünerek görüyoruz ki biz kendi kendine bir şeyin olmasına imkan yoktur. Öyleyse bunu kim yarattı? Allah Celle Celaluhu ben yarattım diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kadınlara hayır tavsiyesinde bulunun. Hayırhah olun, iyilik anlatın. Kadın erkeğin eğe kemiğinden, eğri kaburgasından yaratılmıştır. O kaburganın en eğri kemiği en üsttekidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisiyle Hazreti Havva'nın dahi mucize olarak yaratıldığını anlatmaktadır. Bu hususta ısrarla duruyorum, hemen burada kesip diyeyim. Birisi mütedeyyin, birisi taaddada bulunarak, madem ilim dedi Darwinizmi kabul etmiş, bunu kabul etmek lazım. Çünkü İslam'ın bu mevzuda bir noktayı nazarı yoktur. Hazreti Adem'in açık birdenbire yaratıldığına dair ayet hadis yoktur. Onun için anlatıyorum, benim için çok mühimdir bu. Öbür türlüsü materyalizme kayma, monimizme kayma demektir. Allah muhafaza buyursun. Allah Celle Celaluhu yarattığı kainatta zerreden küreye kadar hiçbir şeyi başıboş, sergerdan bırakmaz, her halükarda müdahale eder. Onun için ısrarla üzerinde duruyorum.
Sen onu düzeltmeye kalkıştığın zaman ısrar edersen kırarsın. Ama düzeltme, istikamete getirme mevzuunda gayreti de terk edersen eğri kalır. Demek suretiyle Allah Resulü hadisin içinde kadının eye kemiğinden yaratıldığını ifade etmektedir.